Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 20 ve 22 cm granit döküm tava seti 269 lira. Küçük katlı basamaklar 139 lira. Üçlü kapaklı kase seti 60 lira. Kaşıklı baharatlık antrasit renkte 450 milim hacimli 9.90. Kristal taşlı dekoratif kare lüks peçetelikler 116 lira. Kadife kaymaz tabanlı saçaklı yolluk natural gri halılar 80'e 150 ölçülerinde 119 lira. 1040 milim hacimli dikdörtgen saklama kabı 319 lira. Dikdörtgen ayaklı servis tabağı 119 lira. Saklama kabı üçlü antrasit renkte 27,50. Üçlü gri jel kaymaz tabanlı post peluş banyo paspas takımları 249 lira. İkili silikon kalp yumurta kalıbı 89 lira. Hazneli sarımsak ve peynir rendesi 59 lira. Silikon servis kaşığı 29 cm 39 lira. Lastik paçalı eşofman altı gelecek siyah ve gri renklerde 139 lira. Okaliptuslu doğal pamuk çiçeği 69 lira. 3 litre hacimli güveç 229 lira. Silikon tencere tava tutacağı yanmaz yapışmaz 29 lira. Tefal titanyum krep tavaları 269 lira. Farklı renklerde 6 litre hacimli saplı saklama kabı 39,50. 250 cc hacimli mottolu cam kupalar 23,50. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık 139 lira. Kadın siyah yüksek belli eşofman altı 69 lira. Heyfer'den 2 yıl garantili Mega Robot Blender seti 769 lira. Sebze ve meyve soyacağı geliyor yeşil renkte 9.90. Siyah seamless tight'lar 169 lira. Borosilikat cam kupalar 32,50. Nautica'dan akıllı tartı 419 lira. Okyanus Home'dan beşli banyo seti geliyor 249 lira. Renkli kadın mandal toka beşli set 29 lira. İki katlı gold etajer sunumluk 279 lira. Çekmeceli banyo dolabı Atlantik cam beyaz renkte 1219 lira. Sunumluk cam döner tablalar 169 lira. Çelik tavalar geliyor 119 lira. Görseldeki düdüklü tencere seti 579 lira. 7 parçadan oluşan çerezlik seti 119 lira. Yanmaz yapışmaz ocaküstü tost tavası 249 lira. Silver saç kurutma makineleri geliyor 349 lira.
Görseldeki ölçülere sahip saplı hasır sepetler 109 lira. Şoklanmış tırtıl otu sarı renkte 69 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Dekoratif vazolu yapay çiçek 39 lira. Görseldeki kadın pijama takımı 219 lira. 450 milim hacimli silikon tutaçlı cam bardak 85 lira. Ahşap aşk çerezlik sunumluk 269 lira. Ahşap oval çerezlik sunumluklar 69 lira. Yedili görünmez spor ayakkabı çorapları 66 lira. 80 cm eninde kaydırmaz çok amaçlı paspas 139 lira. Doğal mermer marfil sunumluk 69 lira. Hazneli bulaşık teli fırçası 39,50. Unisex rahat konforlu sneaker günlük koşu ayakkabıları 269 lira. Tam fermuarlı polar üst 169 lira. Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz taban salon halıları 269 lira. Vazolu yapay çiçekler 69 lira. Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz taban salon halısı 269 lira. Tek fiyat plastik ürünler. Görseldeki ürünlerin adet fiyatları 11 lira. Oval tepsiler geliyor 169 lira. Görseldeki jüt bardak altlıkları 9,90. Yedili yüksek bel bambu batolar 169 lira. Çok amaçlı konsollar geliyor 2400 lira. Alinda saklama kabı 345 cc hacimli 16,50. Gold çok amaçlı organizer 109 lira. Görseldeki Amerikan servisleri adet fiyatları 49 lira. 1200 cc hacimli cam sürahi 69 lira. Kablosuz yüzey temizleyici mop paspaslar 1469 lira. Lastikli şardonlu eşofmanlar 169 lira. Farklı renklerde kek saklama taşıma kabı 59 lira. Peluş ev botları gelecek 99 lira. Üçlü altın set doğal taş mermer sunumluk 269 lira. Ekonomik ip askı ribanalar 29 lira. Kumtel'den cam set üstü ocak 1999 lira. Yeşil üçgen yapraklı yapay sarmaşık 34 lira. 890 watt gücünde fakirden elektrikli süpürge 2499 lira. Görseldeki ölçülere sahip katlanır masa 399 lira. Tüy ve tiftik toplayıcılar geliyor 85 lira. 140'a 140 ölçülerinde pötikare masa örtüleri 34,50. Keramikadan 4 kişilik yemek takımı 399 lira. 6 parçadan oluşan et bıçağı seti 169 lira. Şoklanmış küçük yeşil okaliptus demeti 69 lira. Farklı renklerde ve desenlerde kadın polar altları 69 lira. 1200 watt gücünde Arnica'dan blender seti 899 lira. Clean Clear'den esnek saplı mop 159 lira.
Siyah duşakabin şampuanlık 89 lira. Görseldeki desenli dikdörtgen sunumluk 49,50. Paşabahçe'den altılı cam çay tabağı 69 lira. Polo Smart akıllı saatler geliyor 229 lira. Ceviz desenli dekoratif mutfak masası 1019 lira. Ören Bayan'dan 100'e 100 ölçülerinde flamlı eşarp 45 lira. Kadın pijama takımları geliyor 189 lira. Okyanus Home'dan görseldeki süzgeç çeşitleri adet fiyatları 29,50. Farklı renklerde pirinç süzgeci 14,50. Ay yıldız çerezlik ve sunumluklar 169 lira. İnce görünümlü içi polar çoraplar 149 lira. 4 dallı 33 cm boyunda yeşil okoliptus yapay çiçek 49 lira. Çınar yaprağı yapay bitki dekoru 69 lira. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler 75 lira. Görseldeki derin tencereler 299 lira. 5 raflı kitaplık 399 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görseldeki metal patates ve soğan kovası 109 lira. 400 milim hacimli cam filtre kahve demleme sürahisi 249 lira. Kadın eşofman altları geliyor 89 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspas 119 lira. Ahşap lov çerezlik ve sunumluk 215 lira. Mutfak koridor halısı yolluk ve paspaslar 99 lira. Kumtel'den dikey ısıtıcılar 1000 lira. 6 parçadan oluşan banyo aksesuar seti 329 lira. Farklı renklerde elma şekilli çerezlikler 69 lira. Kadın polar şallar geliyor 79 lira. Görseldeki siyah metal ürün çeşitleri 57,50. Çocuklar için sweatshirt sıfır yaka 89 lira. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler 69 lira. Lavdan üçlü kahve yanı su bardakları 29,50. 37 cm çapında ahşap kulplu metal tepsiler 99 lira. 40 cm uzunluğunda 2 adet cam kayık tabak sunumluklar 139 lira. Nem alıcı aparatlar geliyor 39 lira. Görseldeki dolma kapakları 29,50. Dörtlü paketlerde çok amaçlı yorgan çarşaf kılıf sabitleyici mantarlar 119 lira. Görseldeki dikdörtgen fırın tepsileri 109 lira. Görseldeki şoklanmış başak 69 lira. Çıt çıt kapatmalı çantalar 79 lira. Görseldeki tam fermuarlı polar üstler 169 lira. Atlantik çam desenli beyaz orta sehpalar 899 lira. Yatağı saran çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezleri 59 lira. Okyanus Home'dan yapışkanlı banyo aksesuarları 69 lira. Görseldeki kadın terlikleri gelecek 69 lira.
Yanmaz yapışmaz soft touch kulplu wok tavalar 129 lira. Silikon air fryer kapları 23,50. Saplı hasır sepetler 119 lira. Erkek eşofman altları 89 lira. Sihirli çok amaçlı eldivenler geliyor 59 lira. Mutfak halısı, yolluk ve banyo paspası 469 lira. Salon, mutfak ve koridor halısı 99 lira. Düğmeli pijama takımı 169 lira. Ceviz desenli çağla çiçeklikler 349 lira. Görseldeki karnıyarık tencereleri geliyor 299 lira. Sürgülü erzak kapları adet fiyatları 17,50. Kalpli iki katlı çerezlik ve kurabiyelikler 69 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.